Merhaba arkadaşlar, ben Lanet Steve'den Ömer. Ee, bugün sizlere Garry's Mod'da, bu arada Garry's Mod'u yeni aldım. Ee, Garry's Mod'da nasıl kendinize güvenli bir base yapacağınızı göstereceğim. Yani e, zombilerle falan savaşmak için. Öylesine sandbox'tan bir şey olacak. Ee, tamam. O bunu bu özelliği yeni keşfettim. Her neyse. Şimdi öncelikle e, şuradan şöyle bir şey seçin. Yok, o da değil. İşte benim elimdekinden seçin. Sonra şunu şöyle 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 bir building yapın. Sonra yukarı kat. Şöyle, ben çok uğraşmayacağım ama siz daha güzel bir şey yapabilirsiniz. Şöyle biraz döndürelim. Hı, tamam. Daha sonra e, turret ve doğru olursa da iyi olur. Ben belki koymam da. <coughs> Turret ve button gerekli bize. Button'ı alalım. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de buraya koyalım. Ee, ben numpad sıfır ayarladım. Daha sonra tur turretlarımızı alıyoruz. İşte şunları ayarlayın. Ee, bu, bu button aynı olmak zorunda şu turret key. Sesini ayarlayalım. R iki. Daha, daha sonra bunları şöyle yerleştiriyoruz. Ben yerleştirdikten sonra videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, ben rastgele koydum şöyle. Siz tabi daha düzgün bir şeyler yaparsınız. Daha sonra e, işte elinize herhangi bir şey alın. E'ye basarak aktif ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi otomatik olarak ateş ediyor. Hepsi birden ateş ediyor gördüğünüz gibi. Hiçbir eksik yok. Tekrar bastığınızda tek olmaz. Bir daha basacaksınız. Öyle kapanıyor. Ee, şimdi bir deneme yapalım. Ee, örneğin N P C. Evet, bir dog koyalım. Tek atması gerekiyor. Evet, tek attı. Ee, nedeni ise şunu bir durduralım. Nedeni ise bu turret'ın tüm şeylerini son yaptığımız için, damage'ini falan çoğalttığımız için siz onu istediğiniz gibi ayarlarsınız. Hani böyle abartmak istemiyorsanız. Mesela şöyle G-Man koyalım bir tane. Evet, tek atıyor yani. Ee, tabii ben söylemiştim, uğraşmadım. Siz bunu böyle ev haline getirip buralara buttonları koyup evin dışını böyle falan yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey orası. Ben sadece turretlarla buttonların şeyini, e, etkileşimini gösterdim. E, evet arkadaşlar, bu videoyu da seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.